Merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni güzel fotoğraflarımız geldi. Yalı Çapkın'da neler oluyor? Sunalı fakat neler konuşuyor? Herkesi şok eden yepyeni görüntülerimiz geldi. Yepyeni olay yaratan fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Yeni fotoğraflar için iyi kanalıma geçit ediniz. Yalı Çapkın'dan en son görüntülerle karşınızdayız arkadaşlar. Hiç kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edin. Yalı Çapkın'dan en son görüntülerle karşınızda olmaktayız. Neler baş veriyor dizimizde? Herkesi şok eden yepyeni görüntüleri sizlere de bölüştüm. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.